Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz ben lisans mezunu olan birisi nerelerde memur olabilir? Ön lisans mezunu olan birisi nerelerde memur olabilir diye video paylaşmıştım. Şimdi de orta öğretim bölümü mezunu, yani lise mezunu olan birisi nerelerde memur olabilir? Bunu araştırdım. Tam yirmi bir tane meslek var. Bunları size söyleyeceğim. Sizler de ona göre puanınızı alacaksınız ve daha sonra müracaat edeceksiniz. Bu arada bu meslekleri ben tek tek alımlarını, puanlarını, şuyunu buyunu haber aldıkça, duyurular oldukça arkadaşlar Instagram hesabımdan da paylaşıyorum. Diyorum ki şu anda atıyorum Ankara Üniversitesi işçi alımı var. Antalya Üniversitesi şu kadar şu alacak gibisinden duyuruları oradan paylaşıyorum, bilginiz olsun. Şimdi hiç zamanınızı almadan hemen <clears throat> bu orta öğretim bölümü mezunu, lise mezunu olan birisinin müracaat edebileceği, yapabileceği meslekler olarak yirmi bir tane mesleği size anlatacağım. Arkadaşlar bakın, lise mezunu olan birisi zabıta olabiliyor. Arkadaşlar zabıta olabiliyor. doksan iki puan üstü alırsanız al sana zabıta, zabıta oluyorsunuz. Bakın bu, bu puanı ben ortalama olarak e, tespit ettim arkadaşlar. Onun için size zahmet, eğer bunları aklınıza tutarsanız tutun, değilse zaten puanı söylüyorum. Arkadaşlar ikinci bir konu tıbbi sekreterlik. Bakın tıbbi sekreterlikte seksen bir üzeri alırsanız, seksen beş alırsanız hele hele falan çok iyi olur. Atanacaksınız. Daha sonra bir lise mezununun girebileceği yer hizmetli kadrosu var arkadaşlar. Hizmetli kadrosu bir bakıyorsunuz bir, bir kaymakamlık, valilik olsun ya da bir bakıyorsunuz Gençlik Spor İl Müdürlüğü şudur budur. Bir hizmetli kadrosu açıyor. Size müracaat ediyorsunuz. Bakın doksan alırsanız, seksen beş üzeri alırsanız hizmetli kadrosuna girme ihtimaliniz var. Daha sonra arkadaşlar aşçı. Aşçı olabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bir sürü lisemizde bu aşçılık üzerine bölümler var değil mi? Sadece o değil. Bir sürü sertifika almışsınız halk eğitimde şurada burada. Aşçı alımı mı var? Hemen müracaat ediyorsunuz. Bir bakmışsınız aşçı, aşçı olmuşsunuz ve seksen beş üzerinde puan almanız lazım. Sonra vagon teknisyeni. Yine biliyorsunuz bununla ilgili meslek liselerimizde bölümler var ve vagon teknisyeni olarak atanabiliyorsunuz. Sonra düz memur olarak da atanabiliyorsunuz. Ama onun için de doksan beş ve üzerinde puan almanız lazım arkadaşlar. Bu düz memur dediğimiz ne biliyor musunuz? Veri hazırlama ve kontrol memuru diye bir şey var arkadaşlar. Bazen mesela diyelim ki bir e, kurum elli kişi mi alıyor? Diyor ki on tanesi lise mezunu, yirmi tanesi ön lisans mezunu, yirmi tanesi de e, üniversite e, lisans mezunu olacak. Dolayısıyla sizin de ona göre doksan beş ve üzerinde alırsanız memur olma ihtimaliniz var. Sonra çevre sağlığı olarak hani e, Bir bakanlığa bağlı olarak duyurular çıktığında çevre sağlığı uzmanı olarak, çevre sağlığında çalışan bir personel olarak da çalışabiliyorsunuz. Uzmanlık kelimesini geri alıyorum. Çünkü lise mezunu olan birisi çevre sağlığı uzmanı olmayacak. Çevre sağlığında uzman yardımcısı, uzmanların yanında çalışan teknisyen gibi düşünün. Onu da yetmiş sekiz puan üzerinde alırsanız olur arkadaşlar. Sonra hemşire var. Sağlık lisesi mezunları. seksen beş ve üzerinde puan alırsanız zaten cepte. Direkt hemşire olacaksınız arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz hemşirelik bölümü bitiriyorsunuz. Ama dikey geçiş sınavıyla hani sağlık lisesi mezunu direkt hemşire olmadığı durumlar var biliyorsunuz. Sonra bekçi. Bekçi olabiliyorsunuz. O da doksan beş ve üzeri almanız lazım. Bekçi alımında arkadaşlar kontenjan belirleniyor. Diyebilirsiniz hocam bunlar lisans mezunu, ön lisans mezunu. Hayır, lise mezunları da oluyor. Kontenjana göre yerleşim oluyor. Sonra diş protezi olabiliyorsunuz arkadaşlar. Diş teknisyeni yani seksen iki puan ve üzerinde alırsanız yine olur. Sonra acil ve ilk yardım e, olarak yerleşebiliyorsunuz. O da yetmiş sekiz gibi bir puan ve üzeri almanız lazım. Sonra kaloriferci olarak kurumlar alabiliyorsunuz. Kaloriferci. Sertifika almışsanız bakın halk eğitimde sertifika veriliyor. Sertifika almanızı önemli rica ediyorum sizden. doksan bir ve üzerinde alırsanız kaloriferci olarak atanabilirsiniz. Sonra şoför olarak atanabilirsiniz. Arkadaşlar lise mezunuysanız, ehliyetiniz varsa bir sürü yerde şoför olarak çalışabilirsiniz. Bir sürü bakanlık, bir sürü kurum şoför alım duyurusuna çıkıyor. Siz de müracaat edersiniz ve şoför olursunuz. Sonra veteriner sağlık teknikeri olarak atanabiliyorsunuz arkadaşlar. O da yine biliyorsunuz düz lise mezunu diyelim birisini müracaat edemeyeceği bir sürü yer var değil mi? Bölümleri de farklıdır. Onun için onu da ihmal etmeyin. Bakın veteriner sağlık teknikeri de seksen altı puan alırsa olur arkadaşlar. seksen altı ve üzeri. Sonra anestezi olarak atanabiliyorsunuz. O da doksan ve üzeri alıyorsunuz. Sonra sağlık memuru olarak atanabiliyorsunuz. O da seksen dört puan ve üzeri alırsanız, seksen beş falan alırsanız o da güzel olur. Sonra tıbbi laboratuvar da görevli olabiliyorsunuz. O da seksen beş puan ve üzerinde puan almanız lazım arkadaşlar. Sonra be, gemi bakım teknisyeni. Gemi bakım teknisyeni o da yine arkadaşlar seksen dört seksen beş üzeri almanız lazım. Laborant olarak atanabiliyorsunuz. O da seksen iki puan ve üzeri almanız lazım. Ve teknisyen arkadaşlar, teknisyen olarak atanabiliyorsunuz. Birçok yere bu özellikle meslek lisesi mezunu arkadaşlarımız teknisyen olarak atanıyor. Ve yetmiş yedi yetmiş sekiz puan üzerinde alırsanız çok iyi olur. Sonra röntgen olarak yani biliyorsunuz tomografi çekilen yerlerde röntgen olarak, röntgenci olarak orada çalışabiliyorsunuz ve Arkadaşlar seksen yedi puan üzerinde puan almanız gerekiyor. Şimdi değerli dostlarım, bu mesleklere atandığınız zaman gerçekten çok güzel olacak. Bakın sizden rica ediyorum, siz lise mezunusunuz ya, lütfen ders çalışın. Bakın şu anda sınavımıza çok iyi bir süre kaldı. Ve bu süreyi kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Biliyorum siz T Y T'ye, A Y T'ye, şuna buna hazırlandınız. Bir sürü sınava hazırlandınız. Temeliniz de var. Hemen lütfen bu günlük on iki saat ders çalışma programı var. Yemin ediyorum onu şimdi alırsan ve onu uygulamaya başlarsan yapamayacağın, kazanamayacağın hiçbir sınav yok. Çünkü o hepsine yetecek. Ya beş tane ders var ya. beş tane ders. Bir de güncel bilgiler konusu var. Onu çalışıyorsunuz ve alıyorsun puanını. Ya memur olacaksın kendine bir yerde. Niye aklını başına toplamıyorsun? Ne zamana kadar böyle devam edeceksin? O liseyi boşuna mı bitirdin? Lütfen senden rica ediyorum. Bu on iki saatlik ders çalışma programı alıyorsun. Hemen onu uyguluyorsun. Sonra günlük kaç soru, kaç deneme çözmemiz gerektiğiyle ilgili bir video paylaşmıştım. Onu da alıyorsun, onu da izliyorsun ve onu da uygulayacaksın. Sonra gideceksin kendine hemen kitaplar alacaksın internetten ya da kitapçıya git, kitaplarını al ve kendine zaman ayır. Bak bu üç dört ayda var ya, yemin ederim çok güzel bir başarı imza atarsın. Sonra bana dua edersin. Yani ne zamana kadar böyle erteleme, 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 nereye kadar? Olmaz bu iş. Ve lütfen bakın motivasyonla ilgili diyelim ki siz bıkıl, bıktınız, sıkıldınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir sürü video paylaştım bununla ilgili. Onları da izleyin ve kendinizi toparlayın. Kesinlikle sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak videolar paylaştım ben arkadaşlar. Sizin başarılı olacağınıza inanıyorum. Bakın birçok kişi var öyle demiştir ya ama ben yapamam ki ya, ben, ben lise mezunuyum, şudur budur falan. Bir bakıyorsunuz o lise mezunu bir yerde memur olmuş, yükselmiş, yükselmiş. Sonra bir bakıyorsunuz açıktan üniversite okumuş, açıktan ikinci üniversite okumuş. Vallahi bir bakıyorsunuz üstün bir makam mevkiye gelmiş. Bakın ben size bir örnek vereyim. Bizim bir tane arkadaşımız vardı. Vallahi bakın ortaokul mezunuydu. Sonra dışarıdan liseyi bitirdi arkadaşlar. Ve sonra e, veri haz, e, hizmetliydi, hizmetli. Ortaokul mezunuydu, hizmetliydi arkadaşlar. Açık öğretim lisesini bitirdi. Sonra bu veri hazırlama ve kontrol memurluğu e, sınavına girdi arkadaşlar. Sonra ne oldu biliyor musunuz? E, geldi, şef oldu. Arkadaşlar şef oldu ve sonra bir kanun çıktı. Dediler ki artık şefler şu kadar yıl şeflik yapmış da şube müdürü olabilir. Arkadaşlar geldi şube müdürü oldu. Sonra o, o Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki birçok e, hizmetli vardı. Ya diyordu dünkü hizmetli gelmiş e, şef olmuş. Ya öyle olur mu öyle şey ya? Ya arkadaşlar çalışan insan her yerde her şeyi başarabilir.
Yani sen sanki biz eskiden bebek değil miydik? Eskiden küçük bir çocuk değil miydik? E geldik, büyüdük, bir yerlere gelmişiz. Yani bu da öyle. Onun gibi düşünün. Kim çalışırsa bir yerlere gelecektir. Siz de çalışacaksınız. İlk önce buralara memur olarak gireceksiniz ve daha sonra yükselmeyi bileceksiniz. Bakın açıktan üniversite var. Açıktan birçok üniversite bölümü var. Hangisini okursan oku. Ya da diyelim ki vaktin yeterli oluyor, baktın çalışma saatlerin uyuyor. Örgün eğitimde bile üniversite okuyabilirsin. Ben size güveniyorum ya. Yapabileceğinize inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, başarıyla kalın.